Oyun hamuru zamanı.
Ah, ne oluyor? Aa, yardım edin! Aa, beni kaçırıyorlar, yardım edin! Aa! Durun, arabayı götürmeyin. Mete, dur! Örümcek adam beni kurtar! Durun! Mete, iyi misin? Evet örümcek adam, iyiyim. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Ama kamyonda hala arabalar var. Onları da kurtarmalısın. Durun, kaçmayın. Mete, ben gidip arabaları kurtaracağım. Durun, arabaları geri getirin. Gelin buraya. Aa, hayır, arabaları feribotla kaçırıyorlar. Onları yakalayacağım. Yardım edin. Araba batıyor, yardım edin.
Dayan örümcek adam, dayan. Seni kurtaracağım. Merhaba, benim adım İbrahim. Örümcek adam, bize anlatsana. Suya nasıl düştün? Burada ne işin var?
Beni kurtardığın için öncelikle teşekkür ederim İbrahim. Kötü canavarlar arabaları kaçırdılar. Ben de onları yakalamak için peşlerinden gittim.
Şimdi anladım. Arabaları kurtarmamız için bize bir gemi lazım.
Gemiyi nereden bulacağız peki?
Merak etme örümcek adam. Bak, burada oyun hamuru var. Şimdi onunla bir gemi yapacağım.
Şimdi oyun hamurundan bir gemi yapacağım. Oyun hamurunu iyice yumuşatıyorum. Sonra onu bir top yapacağım. Bak nasıl bir top oldu. Şimdi onu dikkatlice içine doğru oymam gerekli. Evet, yavaş yavaş gemiye benziyor. Baksana. <laughs> Örümcek adam, bak ne güzel bir gemim oldu. Hatta buna sandal da diyebiliriz.
Wow!
Bak bende ne var? <laughs> Bak bu bizim yelkenimiz olacak. <laughs> Bak ne güzel bir yelkenim oldu. Bakalım bu yelkenimiz nasıl yüzecek? Aha, işe yaradı. Yaşasın.
Hadi gidelim. Aa, neden gitmiyor?
Örümcek adam. Çünkü bu bir yelkenli. Onun rüzgara ihtiyacı var. Hemen üflüyorum.
Aa, yakaladım seni. <laughs> Ah, sonunda yakaladım. Ah. <laughs> Yakaladım sizi. Yaşasın, arabaları kurtardık. Şimdi onları eski yerlerine götürebiliriz.
Kesinlikle örümcek adam. Hadi arabaları götürelim. <laughs> Artık arabaları otoparktaki yerine tekrardan koyabilirim.
İbrahim, örümcek adam, arabaları kurtardığınız için çok teşekkürler. Senin yardımın olmadan asla bu işi başaramazdım İbrahim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim Mater, rica ederim örümcek adam. Arabalarla oynamayı seviyor musun? Ben çok seviyorum. Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Güle güle. <laughs>